Savcılıktan geldiler bugün yine eve aradılar.
İyi. Yeni delil bulmuşlar mı? Bir şey vardı, onu söyleseydin ya. Yatağın altında güdümlü füze vardı benim. Baba, anam nasıl?
İyi.
Getirmemişsin.
Getirmedim. Ayakta zor duruyor. Daha da üzülmesin istedim. Yoksa gelmek çok istedim.
İyi yapmışsın. Onun duası yeter.
Yeter. Anayın duası yedi ceddimize yeter oğlum.
Bir şey kaçırdın mı?
Yok baba, bekliyoruz biz de.
En sinir bozucu iş işte. Bekle Allah bekle.
Ajan, sen okula gitmedin mi?
Sen eve gelene kadar gitmeyeceğim. Zorlarsanız da kaçarım ha.
Oğlum 2 gün eve gelmedik diye işten bayrağımı çekiyorsun.
Ben öyle demek istemedim.
Mehmetcan bu kadar şeyle uğraşırken senin şımarıklığınla uğraşmayalım. Annen ne derse onu yapacaksın.
Tamam, sen de böyle konuşma canım, bir daha dönmeyecekmişsin gibi.
Öyle bir ihtimal de var ama.
Saçmalama oğlum.
Ya baba hoşumuza gitse de gitmese de var böyle bir ihtimal. Ne yapalım?
Ay Ali Allah aşkına lütfen konuşma böyle. Ne yapacağız biz sensiz? Saçma sapan konuşma.
Her şeye hazırlıklı olacağız. Yapacak bir şey yok Sinem.
Ne demek yapacak bir şey yok? Yine de böyle konuşma yani.
Eve gelmeyecek misin baba?
Tamam hocam, tamam.
Babam.
Ali Acar. Buyurun savcı bey sizi bekliyor.
Evet, kimlik tespitiyle başlayalım.
Avukat için fotokopilerini alırken bir takım da abimi alayım dedim.
Tamam. Şimdi kaybol ortadan.
Aynı şeyleri kaç kere daha söylemem gerekiyor bilmiyorum. Daha önce memur arkadaşlarla amirlerine söyledim. Benim bugüne kadar ne uyuşturucuyla, ne uyuşturucu içenle, ne de uyuşturucu satanla bir işim olmadı. Eğer dilerseniz istediğiniz testi de yaptırabilirsiniz.
Bu adamı tanıyor musun?
Hayır, tanımıyorum, ilk defa görüyorum.
Allah'ım sen kötülerin gazabından oğlumu koru ya Rabbim. Çoluğuna çocuğuna bağışla onu. Evlat acısı gösterme bize ya Rabbim. Sen en iyisini bilirsin. Ali'min eli de kalbi de çok temizdir ya Rabbim. Sana sığınıyor. Ya Rabbim evladımı koru.
Komiserim hayırdır? Epey bir görüşmeyiz diyordun. Arıza falan mı var?
Merak etme, her şey yolunda. Görüşmemiz lazım.
Mevzu nedir?
Bugün benim iyi günüm. Yeni bir iş var. Sana para kazandırmaya karar verdim.
Harbi mi? Vallahi iyi olur. Görüşelim tabii, görüşelim.
Evde misin?
Evdeyim, evdeyim de. Sen bulabilir misin bakalım burayı?
Merak etme, bulurum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.